Kayle mana kullanır. Kayle'ın pasifi İlahi Yükseliş. Kayle'ın saldırıları seviye atladıkça ve yetenek puanı harcadıkça güçlenir. Birinci seviyede normal saldırılar 5 saniyeliğine saldırı hızı sağlar. Bu etki 5 defaya kadar birikebilir. Kayle azami yüke ulaştığında %10 hareket hızı kazanır. 6. seviyeye geldiğinde saldırı menzili artarak 525 olur. 11. seviyeye geldiğinde haşmetli saldırılar büyü hasarı veren ateş dalgaları göndermeye başlar. 16. seviyeye geldiğinde Kayle kalıcı olarak haşmetli hale gelir. Saldırı menzili 625 olur. Ateş dalgaları yetenek etkilerini uygular ve kritik vuruş yapabilir. Q yeteneği ışığın hükmü. Kayle isabet ettiği ilk rakipte duran semavi bir kılıç fırlatır. Kılıç hedefe ve hedefin arkasındaki rakiplere büyü hasarı verir. Onları 2 saniyeliğine %26 yavaşlatır ve onların zırh ve büyü dirençlerini 4 saniyeliğine %15 eksiltir. W yeteneği semavi lütuf. Kayle kendisini ve bir takım arkadaşını ışıkla sararak can yeniler ve 2 saniyeliğine hareket hızı sağlar. Eğer bir hedef seçilmeden kullanılırsa bu yetenek menzil içindeki en çok hasar almış takım arkadaşını iyileştirir. E yeteneği Yıldız Ateşi Kılıcı. Yeteneğin pasifi normal saldırıların fazladan büyü hasarı vermesini sağlar. Yeteneğin aktifi, Kayle'ın bir sonraki saldırısı menzilli hale gelir ve hedefin eksik canının belli bir yüzdesi kadarına eşdeğer miktarda fazladan büyü hasarı verir. Bu saldırı Kayle 11. seviyeye ulaştığında güçlenir ve hedefe isabet ettiğinde patlayarak yakınındaki rakiplere hasar vermeye başlar. Bu yetenek isabet ve yetenek etkilerini uygular. Orman canavarlarına en fazla 400 ilave hasar verir. Kayle'ın ultisi Yüce Adalet. Kayle bir takım arkadaşını ya da kendisini 2,5 saniyeliğine hasar görmez hale getirir ve sonrasında hedefin etrafındaki alanı arındırarak yakındaki rakiplere büyü hasarı verir.